Nedir? Detaylar haberimizde.
Denizde başlayan hareketlilik tezgahlarda sürüyor. Balıkçıların ağlarını çeşit çeşit balık doldurdu. Fiyatlarsa geçtiğimiz günlere göre yükseldi.
Balık fiyatları son zamanlarda bir düştü bir yükseldi. Örneğin vatandaşın vazgeçilmezi hamsi Cuma günü 15 liraydı. Ancak birkaç gün sonra hamsinin fiyatı 25-30 liralara kadar çıktı.
Tezgahlardaki fiyat yükselişi ise balıkların türüne göre değişiyor.
Çinekopun kilosu dün 35 liraydı, bugün 40 lira oldu. İstavrit kilosu dün 30 liraydı, bugün 25 oldu. Lüferlerin tanesi 55-60 arasıydı. Bu hafta bugün 40-50 oldu. Palamutların tanesi 40 liraydı, 35 liraydı. Bugün 60-65 arası oldu.
Tezgahlardaki fiyatlar vatandaşı şaşırttı.
Geçen hafta 2-3 gün önce palamut aldım. Şile palamutu 25-30 TL'den. Bir 3-4 gün geçti, 65 TL oldu ya. Fiyatlar tavan yaptı. Bunu yapma sebebini de anlayamıyoruz tam olarak ama tabii yükseldi fiyatlar, bayağı yükseldi.
2 kilo istavrit aldım, 2 kilo da hamsi aldım ama 3-4 gün önce gördüğüm haberlerde 10 lira hamsi diye duyduk. Geldik Üsküdar'a inelim alalım dedik. Bir geldik hamsi 30 lira. Yani artmış, çok artmış yani.
Fiyatlar artmış mı?
10 lira nerede, 30 lira nerede yani?
İlerleyen günler